Merhaba, ben Kardelen Erol. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Medya ve İletişim Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bölümüm içerisinde gazetecilik alanı var. Branş olarak da burada tarım gazeteciliği hakkında bilgiler almaya geldik. Şöyle hani burada aslında işin temelinden bize bahsetmeye başladılar. Tarım ürünlerinden, tarım makinelerinden başladılar. Daha sonra usta isimlerle bir araya geldik. Sadece tarım gazeteciliği değil, genel olarak gazetecilik hakkında da bize bir şeyler öğrettikleri için çok şanslı hissediyorum kendimi. Ali Ekrem Bey gibi isimlerden bunları öğrenmiş olmak bizim için büyük bir avantaj. Branş olarak tarım gazeteciliğini kendime uygun görmedim ama buraya gelmiş olan insanlardan mutlaka eminim ki çıkacaktır buradan tarım gazeteciliği ile ilerlemek isteyen. O yüzden teşekkür ederiz her şey için.